Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Bir süredir iş insanı Önder Öztarhan ile birlikte olan Aslı Enver'in sevgilisi Önder Öztarhan'dan evlilik teklifi aldı. Aslı Enver'in ise çevresine yaza evlenebiliriz dediği iddia edildi. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.